Ehl-i sünnet alimleri kaderi kabul etmiş, irade-i cüz'iyeyi de kabul etmiş ve kaderi inkar eden Mu'tezile ile mücadele etmiş, akli ve nakli delillerle beraber kaderin varlığını ispat etme cihetine gitmiştir. Fakat bununla beraber ehl-i sünnet alimlerinden hiçbirisi kader iman esasları içerisine niçin girmiştir? Bu konuda bir izah yapma cihetine de gitmemiştir. Üstad Bediüzzaman'ın iman esaslarından bilhassa kader hakkındaki yapmış olduğu izahların en büyüklerinden birisi, kader iman esasları içerisine niçin girmiştir sorusuna vermiş olduğu cevaptır. Belki de muhtemelen İslam tarihinde kaderin niçin iman esasları içerisine girmiş olduğu daha önceki alimler tarafından da medar bahis konu ortaya koyulmuş olsaydı, Mu'tezile ile Ehl-i Sünnet arasındaki tartışmaların uzlaşmaya dönmesi veya tartışmaların hafiflemesi mümkündü.